Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fonksiyonlarda test 2 bölümünü çözeceğiz. Daha önce fonksiyonlara bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Bugün de özellikle fonksiyonda değer bulma, değer verme ile alakalı soru tarzlarını göreceğiz. Şimdi ilk sorumuzla zaman kaybetmeden başlayalım isterseniz. Şimdi tanımlı olduğu aralıkta y eşittir fx fonksiyonu için şöyle bir şey vermiş. Eşitliği demiş 5 bölü 2 değeri 10'a eşitmiş. Yani bu şu demek değil miydi arkadaşlar? Ben buranın 5 bölü 2 olmasını istiyorum. Evet. Ama karşılığında sonuç ne gelecektir? 10. O halde diyorum ki 3x artı 1'in 10 olması lazım. Yani her zaman içeride aslında değer veriyorduk. Bu sefer dışarıdakine değer verip x'i bulmaya çalışıyorum. 3x artı 1 10 sa x'e 3 verirsem 10 olur. Doğru mudur? 3 kere 3 9, 1 daha 10 yapar. Demek ki x 3'müş. Yani benim içeride de x gördüğüm yere 3 vermem lazım. Yani aslında bir yerde 3 vermeye başlıyorsanız, x'e bir yerde bir değer vermeye başlıyorsanız bütün denklemde içeride ya da dışarıda aynı değeri vermek zorundasın. O halde ben buraya 3 yazarsam 3 artı m bölü diyorum 3 eksi m ve bunun karşılığının sonuç olarak ne gelmesi gerekiyor? 5 bölü 2 gelmesi gerekiyor. Yani içerinin de 5 bölü 2 olması lazım. O halde arkadaşlar hemen içler dışarı çarpımı yapıyorum. 2 ile burayı çarparsam 6 artı 2m eşittir 5 ile burayı çarptığım zaman 15 eksi 5m gelecek. Eksi 5m'yi bu tarafa attım, 7m eşittir. 6'yı da bu tarafa gönderdiğim zaman 9. Demek ki m sayısı 9 bölü 7'ye eşittir deriz. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim ikinci örneğimize. Şimdi y eşittir fx gerçek sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. Problem yok. F4 nedir demiş. Şimdi ben burada x gördüğüm yere 4 yazarsam bu sefer arkadaşlar dikkat ederseniz neyi bulamıyoruz? Bakın f4 artı f3, f3 değerini bulamıyoruz değil mi? Yani şu 4'ün karesi kaç yapar? 16 artı 5 daha 21. Problem yok ama f3'ün ne olduğunu ben bilmiyorum f4'ü bulmak için. O halde aslında x'e ilk başta ben 3 vererek başlasaydım şöyle mi olurdu? F3 artı f3 değeri eşittir 3'ün karesinden 9 artı 5 daha kaç yapar? 14. Yani 2 tane f3 değerimiz 14'e eşit olurdu. 2 ile sadeleştirince de f3 değerini 7 olarak bulurduk. Dolayısıyla ben buraya 7 yazarsam 7 ile neyi toplarsam 21 yapar? 14. Yani f4'ün de 14'e eşit olması lazım. Cevabımız A seçeneğidir. Geçelim 3. örneğimize. Bu da parçalı fonksiyonda değer verme. Şimdi bu x eşittir 3k demek 3'ün katı ise şu fonksiyonu kullan. 3'ün katından bir fazlaysa yani 3'e bölümünden kalan 1 ise de aynı anlama geliyor arkadaşlar. Bu fonksiyonu kullan. 3'e bölümünden kalan 2 ise ya da 3'ün katı artı 2 ise de şu fonksiyonu kullan demiş. Şimdi 2 sayısı dikkat ederseniz 3'ün katı artı 2'dir. Yani sen burada k'ya 0 verirsen 0 artı 2'den f2 2 gelecektir. Yani 3'e bölümünden kalan 2'dir. Sonuçta 2'yi 3'e bölemezsin. Kalan yine 2 olacaktır. Dolayısıyla burada x kare artı 1 fonksiyonunu kullanmam lazım.
Peki x gördüğüm yere ben 2 yazarsam 2'nin karesi 4. Bir daha kaç gelecek? 5. Artı diyorum f4. Şimdi 4 sayımız da arkadaşlar 3'e böldüğünde 1 kalanını verir. Doğru mudur? Evet. O zaman sen buraya 4 yazacak olursan 4 artı 1'den burası da 5 gelecek. 6 sayısı ise 3'e tam bölünür. O zaman yukarıdaki denklemde 3'ün tam katı olanları yukarıdaki denklemi kullanıyoruz. 6'nın karesi 36 eksi 1'den 35 gelecek. Bütün bunları toplarsak da 45 yapar. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçtim 4. soruya. Y eşittir fx gerçek sayılarda tanımlı bir fonksiyondur demiş. Eşitliğine göre f1 14 ise f20 nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın bu tarz ifadelerde ben fonksiyonları bir tarafa topluyorum. Mesela ben bunu karşı tarafa atacak olursam şöyle bir şey gelir değil mi? Fx artı 1 eksi fx, yani fonksiyonları bir tarafa topluyorum. Bilinmeyen diğer ifadeleri de karşı tarafa topladım. Şimdi bu kalıp benim için kullanacağım kalıplardan bir tanesi. Nasıl kullanacağız peki? Şöyle. Mesela f1 değeri 4'müş ve 20'ye ulaşmam gerekiyor. Böyle aşama aşama değer vererek gideceğim. Öncelikle x'e 1 vererek başlıyorum. X'e ben burada 1 yazarsam bakın her yerde 1 yazdığımı düşünün. F2 eksi diyorum. F1 eşittir 1. Problem yok. Sırasıyla gidiyorum. X'e 2 yazarsam aynı denklemde x gördüğüm yere 2 yazdığımı düşünün. O zaman ne oldu? F3 eksi F2 eşittir 2 oldu. Devam ediyorum. X'e 3 yazarsam yine aynı yerde 3 yazdığımı düşünün. F4 eksi şuraya 3 yazarsam F3 eşittir 3 olur. Nokta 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 20'yi elde etmek için x yerine ben bu sefer 19 yazıyorum. Çünkü ben buraya 19 yazarsam 19 artı 1'den 20'ye dönecektir o. Yani f20 eksi diyorum f19 eşittir. X yerine 19 verdiğim için bu da 19'dur. Peki bütün bunları ben taraf tarafa toplasam. Hepsini taraf tarafa topladığımı düşünün. Artı f2 ile eksi f2 birbirini götürdü. Artı f3 eksi f3 birbirini götürdü. Yani şunlar çaprazlama hep birbirini götürecekti. En son burada dikkat ederseniz f20 eksi diyorum. Şurada da f1 değerimiz kaldı. Eşittir. 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamı 19 çarpı 20 bölü 2'dir. N çarpı n artı 1 bölü 2'den gelir. Bununla bunu sadeleştirdim. 10 çarpınca da 190 gelecektir. Şimdi f1 değerinin de zaten 4 olduğunu biliyoruz. Şurada f1 yerine ben 4 yazarsam burası eksi 4 olur. Eksi 4'ü karşı tarafa artı 4 diye gönderince aslında f20 değerinin 194 olduğu sonucuna varırız. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen 5. örneğimize. Şimdi fx pozitif gerçek sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. Problem yok. Eşitliği verilmiştir. Bakın yine aynı ama bu sefer çarpım durumunda vermiş. Az öncekinde toplam durumunda vermişti. Burada da çarpım durumunda vermiş. Bunları da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Yine f'leri bir tarafa topluyorum ama çarpım durumundaki f'i ben karşı tarafa eşitliğin karşısına atmak için bölmem gerekir. O halde hemen bunu şöyle yazdığımı düşünün. F x artı 2 bölü diyorum. Fx değeri eşittir. Şunlar birbirini götürürse x artı 1 olur. Bu kalıp kenarda dursun.
F1 değerimiz 1'e eşitmiş. F11 nedir diye soruyor. Şimdi yine x'e değerler vererek başlamam lazım. X'e 1 vererek başlıyorum. Bakın arkadaşlar, az önceki sorudaki x'e 1 versem, şuraya 1 yazdığımı düşünün. Ne yapacak biliyor musunuz? F3 bölü diyorum. Buraya 1 yazarsam F1 eşittir 1 artı 1'den orası da 2 olacak. Ya burada dikkat etmeniz gereken şudur bence. Yani sırasıyla şimdi 2 verirseniz problem çıkar arkadaşlar. Özellikle şu x artı 2 ve x aradaki farklara dikkat edeceksiniz. Yani bunların arasındaki fark kaç? 2. Çünkü ben 3 yazdım, bak 1 oldu. Anlatabiliyor muyum? Aradan 2'yi geçtik. Sıralı ardışık gitmedi. O halde arkadaşlar burada da 1 değil, yani 1'den sonra vereceğim değer 2 değil, 3 olmak zorundadır. Yani orada ikişer ikişer fark varsa sen burada değer verirken yine ikişer ikişer farklı ver. 2'yi verirseniz sonucu çıkartamazsınız. Şimdi 3 verdiğimi düşünün. Bakın buraya 3 yazarsam F5 bölü diyorum F3. Gördünüz mü? F3 yukarıda, bir de aşağıda elde ettim. Eşittir diyorum. Buraya 3 verirsem 4 olur. Nokta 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 11 için, bakın 11 için arkadaşlar. Şurada 11'i bulabilmek için 9 vermemiz lazım. 9 verirsem eğer ben buraya bakın 9 yazarsam 9 artı 2'den 11 olur. F11 bölü diyorum. F'te 9 değeri eşittir 9 artı 1'den 10. Peki bunları ne yapacağız? Az öncekinde taraf tarafa toplama yapmıştım. Bu tarz bölüm ya da çarpım durumundaki ifadelerde de taraf tarafa çarpma yaparsınız. Şimdi bunları taraf tarafa çarparsak şöyle mi olur? Bakın arkadaşlar. F3 bölü F1 çarpı diyorum. Diğerinde ne buldum? F5 bölü F3 buldum. Nokta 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 en sonda F11 tamam mıdır? Bölü F9'u bulduk. Eşittir diyorum. İşte 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı 8 çarpı 10 olacak. Yani orada zaten ikişer ikişer artıyor dikkat ederseniz. Benim nokta nokta dediğim yerde de çok fazla sayı yok zaten. Şuradan 3'ler birbirini götürdü. 5'ler birbirini götürecek. Çaprazlama bir şekilde bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı peki? F11 bölü F1 değeri kaldı. Eşittir diyorum. İşte 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı 8 çarpı 10. Tabi F1 değerimiz dikkat ederseniz o da 1'e eşit olduğu için aslında etkisizdir. Yani F11 değeri aslında şunların çarpımına eşitmiş. Şimdi bu seçeneklerden hangisidir onu göremiyorum arkadaşlar. Onu bir tık denememiz lazım artık. Hani faktöriyel cinsinden olabilir. Mesela şu çok fazla. Mesela faktöriyel baktığında 6 faktörün içinde 5 var. Bakalım onları elde edebilecek miyim? Bir tane denemem lazım. 2 çarpı 4 dursun. 6'yı aslında 6 faktöriyel de kullanabiliriz ya. Mesela şunu 4 demeyelim hatta da şöyle diyelim isterseniz. 2 çarpı 2 çarpı 2 diye parçaladım. 10 ifadesini de 2 çarpı 5 diye parçaladım. Bakın şuradan bir 6 almış olsam, şuradan 5'i almış olsam 6 faktör elde etmeye çalışıyorum. Şuradan 4'ü aldım. Şuradan 3 var mı? Bakın arkadaşlar 3 yok, görüyor musunuz? Yani 3 olmadığı için aslında benim bunu 6 faktörüye benzetmem mümkün değil. Çünkü şunların arasından 3 çıkmadı. O zaman gittim sildim burayı. Demek ki 6'ya benzemiyorsa 5'e benzetelim o zaman. 5 faktöriyel olur mu acaba? Bakın 5'i buradan aldım. 4 buradan aldım. Problem yok.
3 ifadesi 6'nın içinde aslında 3 çarpı 2 olduğu için bakın 6 sayısını sildim. 3 çarpı 2 yazdım. Oradaki 3'ü aldığımı düşünün. Tamam mıdır? 2'yi de aldığımı düşünün. Bitti. Faktöriyeli buldum. Aslında burası zaten 5 faktöriyel yaptı şu anda dikkat ederseniz. Peki geriye kalan sayılar nedir hocam? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 5 tane 2'nin çarpımı 32 demektir arkadaşlar. Demek ki 5 faktöriyel çarpı 32'ye eşitmiş. Yani cevabımız C seçeneği. Hani orada artık bir tık toparlama yapmak lazım. Yapacak bir şey yok. Geçelim hemen 6. sorumuza. F fonksiyonu R'den R fark 1'den R'ye tanımlanmış. Sizce bu biri neden çıkartmış olabilir arkadaşlar yani fonksiyonda? Çünkü tanım kümesinde tanımsız yapan bir ifade olduğu için. Tanımsız yapan sayı, ben R sayıların hepsini al diyor ama 1'i alma. Niye 1'i alma? Çünkü demek ki o 1 sayısı paydayı tanımsız yapmış. Paydayı 0 yapmış. Paydanın 0 olması tanımsızlık demektir. Yani ben götürüp x yerine 1 yazarsam o 0 olur demektir arkadaşlar. O yüzden o 1'i çıkartıyor ki tanımlı olsun, yani fonksiyon olsun. Yoksa fonksiyon olmaz. O halde x yerine ben 1 yazarsam 1 artı m artı 1 artı m artı 4 eşittir 0 oldu mu oldu. Burayı toparlıyorum hemen. 2m artı 6 eşittir 0. 2m eşittir eksi 6'dan m sayısının aslında biz eksi 3 olduğunu bulduk. Şurada m yerine götürüp eksi 3 yazarsam bakın ne oldu biliyor musun? F fonksiyonu f2 oldu. Eksi 3 artı 5'ten f2'nin değeri nedir oldu aslında. Yani değerini soruyor bize. Şimdi soruya tekrar dönecek olursam bizim fx fonksiyonu bulmamız lazım. X artı 12'dir. M sayısını ben eksi 3 bulduğum için burayı toparlıyorum bakın arkadaşlar. X'in karesi. Bununla bunu toparlarsam eksi 2x gelmesi lazım. Şuraya ben eksi 3 yazıp artı 4 ile toparlarsam artı 1 gelir. F2'yi sorduğu için de x yerine götürüp ne yazmam lazım? Benim 2 yazmam lazım. 2 artı 12 bölü 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 artı 1. Dolayısıyla 14 bölü şunlar birbirini götürürse 1 kalır. 14 bölü 1'den de zaten sonucumuz 14 olarak bulunur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani orada yazılan sayıları rastgele yazmıyor arkadaşlar. Onlar bizim işlemde kullanacağımız ifadeler, bunu unutmayın. Geçelim 7. örneğimize. Gerçek sayılarda tanımlı y eşittir fx fonksiyon için demiş eşitliği sağlanıyor. Tamam. Yani bu şu demek bakın arkadaşlar, ben buranın 2a olduğunu istiyorum. 2a olmasını istiyorum ve karşı tarafında 5a olduğunu buluyorum. Tamam. Şimdi mesela a'ya ne vermem lazım? 3x pardon x'e ne vermem lazım? 3x artı 1'in 2a olduğunu söyledim. Bunu karşı tarafa atarsam 3x eşittir 2a eksi 1. Her tarafı 3'e bölersem x gördüğümüz yere aslında bizim 2a eksi 1 bölü ne yazmamız lazımmış? 3 yazmamız lazım. Peki ben bunu götürüp şurada da yazdığım zaman sonucun kaç olduğunu buluyormuşuz? 5a olduğunu. O zaman orada yazalım.
2 çarpı diyorum 2a eksi 1 bölü 3 buraya yazdım. Artı 5 topladım. Eşittir ne olması gerekti? 5a. Burayı toparlamamız lazım o zaman. Şunu içeri dağıtırsam eğer 4a eksi 2 bölü 3 artı 5 eşittir dedim 5a'ya. Şimdi bunu bundan çarpıp buraya ekleme yaparsam hani çarp topla mantığı vardı ya arkadaşlar. 4a 15 gelir. Eksi 2'den 13 gelmesi lazım. Bölü diyorum 3 eşittir 5a'ya. Paydasına bir yazıp içler dışlardan 4a artı 13 eşittir 15 tane a yapar. Şunu karşı tarafa atarsam burası 11a gelecek, eşittir 13'ten a sayısının aslında 13 bölü 11 olduğunu buluruz. İşlem hatası yapmadık umarım. İşlemde sadece biraz kalabalık arkadaşlar ama onun dışında mantığı diğer yaptığımız işlemlerle hemen hemen aynıdır. Evet, geçelim 8. sorumuza. Gerçek sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için f1 nedir demiş. Şimdi ben x gördüğüm yere götürüp 1 yazarsam, bakın dikkat ederseniz arkadaşlar 1 yazdığım zaman şöyle bir sonuç geliyor. F1 eşittir 5 eksi 3 tane f eksi 1. Bu sefer de f eksi 1 nedir bulamıyoruz. O halde bir de x yerine götürüp ben aynı denklemde eksi 1 yazmak istiyorum. Eksi 1 yazarsam da f eksi 1 eşittir. Buraya eksi 1 yazınca eksi 5 eksi 3 çarpı f eksi eksi 1'den orası f1'e dönecektir. Bakın f1 ile f eksi 1 arasında soru gidip gidip geliyor. O zaman arkadaşlar bakın ben bunu karşı tarafa f'leri bir tarafa toplamak için f1 artı diyorum 3 tane f eksi 1 değerimiz eşitmiş 5'e. Aynı şekilde bunu karşı tarafa gönderirsem f'de eksi 1 artı diyorum 3 tane f1 değerimizin de eksi 5 olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada bize f1'i sorduğu için benim şu f eksi 1'leri yok etmem lazım. Burada 3 tane f eksi 1 var. O zaman ben bu denklemi arkadaşlar bakın hemen farklı bir renkle yazalım. 3 ile çarpıyorum. Hatta eksi 3 ile çarpıyorum ki oradan sonucu bulabileyim. Eksi 3 ile çarparsam burası şöyle olur. Eksi 3 tane f eksi 1 eksi 9 tane f1 eşittir 15 olur. 3 eksi 3 ile her tarafı dağıtarak çarptım. Şu baştakini ve sondakini taraf tarafa toplarsam eğer şu artı 3 tane f eksi 1 eksi 3 tane f eksi 1 birbirini götürür. 1 tane f1 eksi 9 tane f1 daha eksi 8 tane f1 yapar. Eşittir diyorum. 5 15 daha kaç geldi? 20. Her tarafı burada 8'e bölersek f1 değerinin aslında 20 bölü eksi 8. 4 ile de sadeleştirirsem 5 bölü eksi 2 bu olduğunu bulurum. Yani cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim hemen 9. sorumuza. Bu 9. soru zannedersem arkadaşlar 2019'da ya da 2020'de çıkmış bir sorunun benzeridir. Yani ikinci derece denklemlerle alakalı olabilir. Öyle bir şeyler hatırlıyorum yani arkadaşlar. Çok çok benziyor çünkü. Şimdi A, B sıfırdan farklı aynı işaretli gerçek sayılar olmak üzere gerçek sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyon için eşitliği sağlanıyormuş. Şimdi bakın arkadaşlar f b a bölü b'ye eşitse ben buranın ne olmasını istiyorum? B. Eğer burası B olursa karşı tarafta A bölü B olur. Yani AX eksi B diyorum eşittir B ise bunu karşı tarafa atınca AX eşittir 2 tane B gelecek. Her tarafı A'ya böldüğümde x yerine aslında 2b bölü a yazmam lazımmış. 2b bölü a yazmamız lazım. O halde yazdığımızda sonuç bakın x gördüğüm yere şurada yazıyorum arkadaşlar. 2b bölü a yazdım. Çarpı ikisi de var değil mi? 2x'teki ifadeye yazdım. Ve karşılığını a bölü b bulmam gerektiğini az önce söyledim. O halde burayı çarparsam 4b bölü a eşittir dedim a bölü b. İçler dışarı çarpımı yapıyorum. A'nın karesi eşittir 4b'nin karesi yapacaktır. Tabi buradan a sayısı yerine bakın arkadaşlar her tarafı kök içine alırsam eğer a 2b'ye eşittir diyebiliriz. Pozitif işaretli zaten sıfırdan farklı aynı işaretli gerçek sayılar arkadaşlar. Hiç problem yok. Karekök alma işlemini yapabilirsiniz. Şimdi a'nın 2b olduğunu bulduk. O zaman şöyle bir sonuç geldi. A 2b'ye eşitse f0'ı soruyor bize. Önce ondan başlayayım. Ben buranın ne olmasını istiyorum? 0. Peki ax eksi b'nin 0 olabilmesi için ax eşittir diyorum b, x eşittir b bölü a. Demek ki x yerine ne yazmamız lazımmış? B bölü a. Eğer ben b bölü a yazarsam burası 0 oluyor demektir. O halde şurada 2x gördüğüm yere b bölü a yazıyorum. 2 çarpı b bölü a. Yani bizim f0 değerimiz 2 çarpı b bölü a'ya eşitmiş. Zaten a'nın 2b olduğunu ben bulmuştum arkadaşlar. O halde yazıyorum. 2 çarpı b bölü a gördüğüm yere 2b yazdım. Şunlar birbirini götürür. 2 ile 2'yi sadeleştirirsem de 1 kalır. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım burada anlaşılmıştır. Geçelim hemen 10. örneğimize. Gerçek sayılarda tanımlı fx fonksiyonu için biçimde tanımlanıyor. Çarpımının değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bunu yazmadan önce şurayı çarpanlarına ayırmak istiyorum. Eksi 2'ye eksi 1, x'e x diye ayırsak çarpınca burayı toplayınca ortayı verecektir. Dolayısıyla bu x eksi 2 çarpı x eksi 1 eşittir. Şimdi burada yazmak daha mantıklıdır. 3 yazarsam eğer ben buraya dikkat ederseniz 1 çarpı 3 yazarsam 2. 4 yazarsam eğer 4 eksi 2'den 2 çarpı buraya 4 yazarsam 3 gelir. Çarpı diyorum. 5 yazarsam eğer 3, buraya 5 yazarsam 4. Nokta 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 10 yazarsam eğer burası 8 çarpı 10 yazarsam 9 olur. Sırasıyla hepsini yazdım. Bölü diyorum 8 faktöriyel. Şimdi benim yazdığım sayılara dikkat edin arkadaşlar. 1, 2 birincilerden bahsediyorum. 3 en son 8'e kadar yazdım. O zaman 1'den 8'e kadar olan sayıların çarpımı 8 faktöriyeldir. Aynı şekilde 2, 3, 4, 9'a kadar olan sayıların çarpımı da 9 faktöriyel değil midir? Hocam orada 1 yok. 1 olmasına gerek yok arkadaşlar. Yani 2 ile başlayabilirsiniz. Zaten 1 çarpma da etkisizdir. Dolayısıyla burası 8 faktöriyel ise bunlar birbirini götürür ve işlem sonucumuz 9 faktöriyele eşittir deriz. Geçelim hemen 11. sorumuza. Gerçek sayılarda bir f ve g fonksiyonu tanımlamış. F a artı 2'nin. Şimdi f a artı 2 bak bunu çarpanlarına ayırarak yapalım. Bence daha güzel olur. Şu aslında x kare eksi 1'in karesi olduğu için x eksi 1 çarpı x artı 1 bölü diyorum 3'müş.
Aynı şekilde gx artı 1 verilmiş. Normal g fonksiyonu değil ama a artı 5 demiş arkadaşlar. Ya a artı 5 diyorsa bence şöyle yapalım. Ben buraya a artı 4 yazarsam zaten a artı 5'i bulmuş olurum değil mi? O halde x gördüğüm yere a artı 4 yazacağım. Ama önce şurayı parçalıyorum. X parantezini alırsam x eksi 1 bölü 2'dir. Şimdi burada ne yazacağımı söylemiştim arkadaşlar. X gördüğümüz yere a artı 2 yazacağız. Yazalım. Bakın a artı 2 yazarsam buraya a artı 1 olur. Çarpı. Şuraya a artı 2 yazarsam 1 ile toplarsam a artı 3 de burası yapar. Bölü 3 diyorum, eşit olmalı. Burada g a artı 5'i bulmak için a artı 4 yazacağımı söylemiştim arkadaşlar. O zaman buraya a artı 4, buraya da a artı 4 yazıyorum. Yani a artı 4 çarpı diyorum. A artı 4 ile 1'i çıkartırsam a artı 3 gelir. Kapattım. Bölü diyorum 2. Yani bunu da sadeleştirelim hemen isterseniz. A artı 3'ler birbirini götürür. İçler dışarı çarpımı yapacak olursam bakın 2 ile burayı çarptığımı düşünün. 2a artı 2'dir eşittir. 3 ile burayı çarparsam da 3a artı 12'dir. Bunu bu tarafa atarsam a, onu o tarafa atarsam eksi 10'a eşittir. A değerlerinin toplamını istemiş yani. Şimdi hemen eksi 10 seçenekleri de olsa işaretlenme ihtimali çok yüksektir. Şimdi işaretlemeyeceğiz arkadaşlar. Neden hocam? Çünkü benim burada sildiğim değerler de bu denklemi sağlar. Yani ben a artı 3'ü sildim ya. Orada aslında a yerine eksi 3 yazdığınızda da denklem 0 eşittir 0 olmaz mı? Olur. Yani orada sildiğim değerleri de almak zorundayım arkadaşlar. Dolayısıyla a sayısı eksi 3 de olabilir. O sildiğim değer de olabilir. Dolayısıyla ikisinin toplamı eksi 13 yapacaktır. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim hemen 12. sorumuza. Şimdi bir tanım kümesini vermiş. Tanım kümesi olduğunu buradan anlıyorum. Fx fonksiyonunun kuralını vermiş. F büyük A'yı soruyor. Yani görüntü kümesini soruyor. Yani bu değerleri götür yaz diyor aslında. Yani eksi 2'nin görüntüsü nedir? 1'in görüntüsü nedir? 3'ün görüntüsü nedir? Şimdi ben burada eksi 2 yazarsam eksi 8 artı 5 daha eksi 5 yapar. Doğru mudur? Eksi 8 artı 3 daha, pardon, eksi 8 artı 3 daha eksi 5 yapar. 1 yazarsam şuraya 4, 3 daha 7 geldi. 3 yazarsam 12, 3 daha 15 geldi. İşte bunlar bizim görüntü kümemizdir. Ve bunların toplamını sorduğu için de kaç gelmesi lazım? 10, 17. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geçelim hemen 13. sorumuza. Burada da dikkat ederseniz fonksiyonun kuralını vermiş, tanım kümesini vermiş, görüntü kümesini vermiş. Yani aslında bu sefer de karşılık gidilen elemanları vermiş bize. Karşılık gidilen elemanlar eksi 1 demiş, 0 demiş, 1 demiş. Yani ben x yerine ne verirsem eksi 1'e gider, ne verirsem 0'a gider, ne verirsem 1'e gider anlamına geliyor. O halde arkadaşlar hemen şöyle yapalım.
Şunu x eksi 1 bölü 2'yi alıp önce eksi 1'e eşitliyorum. Yani ne vermişim ki eksi 1'e gitmiş. İçler dışarı çarpımı yaparsam x eksi 1 eşittir eksi 2'den x buradan kaç gelecektir? Eksi 1. Demek ki eksi 1 vermişim. Eksi 1'e gitmiş. Ne vermişim 0'a gitmiş peki? X eksi 1 bölü 2'yi 0'a eşitledim. İçler dışlar yaptım. X eksi 1 eşittir 0'dan. X kaç gelecektir buradan? 1. Demek ki 1 vermişim 0'a gitmiş. Ne vermişim 1'e gitmiş peki? X eksi 1 bölü 2'yi eşittir 1 diyorum. İçler dışlar yapıyorum. X eksi 1 eşittir 2'den x kaç gelecektir? 3. Demek ki 3 verdiğim zaman da 1'e gitmiş. A kümesinin elemanları çarpımını soruyor. Bütün bunları çarparsam da zaten eksi 3'e eşittir deriz. Geçelim hemen 14. sorumuza. Şimdi burada arkadaşlar buranın mesela şöyle bir denklem vermiş. Ben buranın ne olmasını istiyorum? Peki ben buranın 7 olmasını istiyorum değil mi? Yani x'in karesi eksi x dediğim ifadenin 7 olması gerekiyor. Peki şimdi burada x değerini bulmaya çalışmayın arkadaşlar. Bak x değerini bulmaya çalışmıyorum ama ben şunu elde etmeye çalışıyorum. Nasıl hocam diyeceksiniz. Bakın şöyle gayet basit. F x'in karesi eksi x ifadesinde şu ve şu birbirine benziyor. Ben bunların ikisini 3 parantezine alsam x'in karesi eksi 3 yapma, pardon x'in karesi eksi x yapmaz mı? Yapar. Artı 11'i de yazdım. Peki ben az önce ne dedim şimdi? X kare eksi x gördüğüm yere 7 yazmam gerekiyor. Arkadaşlar hatta burada şey var. Matematik gülen yüzü var biliyorsunuz. Hocam orada şöyle tahtaya böyle elini yapıştırıyor. Bak diyor burada x'i bulmayacaksın. Götürüp yerine yazacaksın diyor. Anlatabildim mi? İşte götürüp yerine yazacaksın dediği yer burasıdır arkadaşlar. Yani sen götürüp x kare eksi x gördüğün yere 7 yazman lazım. 7 yazarsan o zaman sen zaten f7'yi bulmuş olursun. Şuraya götürüp 7 yazarsan 3 kere 7'den 21 yapar. Artı 11 daha buranın toplamı 32'ye eşit olacaktır. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani burada x'i bulmana gerek yok. Götürüp onu yerine yazacaksın. Bu kadar. Geçelim 15. sorumuza. <coughs> Şimdi fx tanımlı olduğu aralıkta bu da son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuzu da yapalım ve bitirelim meselemizi. F3'ü soruyor ya kısaca vermiş bir tane bağıntı. Şimdi benim F3'ü bulmam için neler yapmam lazım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakın x gördüğüm yere denklemde öncelikle 1 vererek başlıyorum. Ben eğer x gördüğüm her yere 1 yazarsam şöyle bir sonuç elde ederim. F 1 bölü 3 bilmediğim bir değer eşittir diyorum. 1, 1 daha kaç yapar? 2 artı 3 çarpı f 3 bölü 1'den 3. Tamam, F3 istiyor. Buradan bir yere tutturduk ama f 1 bölü 3'ü ben bilmiyorum. Şimdi de x gördüğüm yere burada F3'ü bulmam gerekiyor ya benim arkadaşlar. X gördüğüm yere arkadaşlar bakın burada 1 yazdığımda oldu. Ama ben x gördüğüm yere bir de 9 yazmak istiyorum. Niye hocam? Çünkü 9 yazarsam eğer bakın 9 yazarsam şöyle bir sonuç elde ederim.
9 bölü 3 kaç yapar? 3. Yani x eşittir 9 için ben burada yine f3'ü bulmuş olurum. İstenilen şeylerden bir tanesidir zaten. 9 artı 1'den 10 artı diyorum 3 çarpı 3 bölü 9 yine 1 bölü 3 yapar. En azından farklı bir değer bulmadım. Yani yine 1 bölü 3 ile 3'ü buldum. Bu sefer farklı ters buldum. Şimdi bunları az önce yaptığım sorudaki gibi bir tarafa toparlayacağım ve taraf tarafa toplamayla yok etmeye çalışacağım arkadaşlar. Hani burada da yok edebiliriz ama ben bir tarafa toplayarak yok etmek istiyorum. Bakın bunu ne yapalım biliyor musunuz? Şunu bu tarafa atıyorum. Eksi 3 tane f3 artı f1 bölü 3 diyorum. Eşittir 2. Ne yaptım? Sadece şunu götürüp karşı tarafa gönderdim. Aynı şekilde burada f3 dursun. Tamam, burada f3 dursun. Şu 3 tane f1 bölü 3'ü eksi 3 tane f1 bölü 3 diye bu tarafa gönderdim. Eşitmiş bunun karşılığı da 10. Şimdi burada f1 bölü 3'leri yok etmem lazım. Çünkü bana f3'ü soruyor. F3'ü bulmam lazım benim. O halde burada şu denklemi 3 ile çarparsam, bakın yukarıdaki denklemi 3 ile çarparsam şöyle bir sonuç olur. Bununla bunu çarparsam eksi 9 tane f3. Bununla bunu çarptığım zaman artı 3 f1 bölü 3 yapar. Eşittir diyorum. 3 ile 2'yi çarparsam da 6. Taraf tarafa topladığımda şu ikisi birbirini götürecektir. Bununla bunu çıkartırsam eksi 8 tane f3 gelecek. Eşittir diyorum. Bununla bunu toplarsam 16. Tabi her tarafı eksi 8'e böldüğümüz zaman aslında f3 değerinin de buradan eksi 2 olduğunu buluruz. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Böylelikle testimizi sonlandırmış olduk. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.